Mutasyonunu seç. Neler olacak?
Gökkuşağı istiyorum, çok havalı.
Sadece sana çıkan mutasyonları seçebilirsin. Dikkat.
Altın mı? Asla kabul etmem.
Dikkatli ol. Sadece iki kez daha reddedebilirsin, yoksa yasaklanırsın.
Ne?
Bak on, bak. Yin ve Yang çıktı. Hemen kabul ettim. Çok şanslıyım.
İnanamıyorum. Sadece işe yaramaz bir altın aldım. Çok sinir bozucu.
Gerçekten mi reddettin?
Tabii ki.
Sonraki ikiyi reddetme yoksa işim biter.
Sonrakilerin harika mutasyonlar olacağına eminim. Göreceksiniz. Hey Zoomy, kalıcı mutasyonunu zaten aldın mı?
Evet, ben de bir galaksi aldım. Ya sen?
Şimdi benimkini alacağım. Heyecan dorukta. Elmas mı?
En azından çilin çilin böyle harika görünüyor.
Ama bana neredeyse hiç kar sağlamıyor. Reddediyorum.
Semi seni yasaklayacak. Aman dikkat.
Indra, yardımına ihtiyacım var.
Şu an meşgulüm çocuk.
Sabırsızlanıyorum. Bir mutasyonu daha reddedersem Semi beni yasaklayacak.
Tamam, belki o zaman kızımı rahat bırakırsın.
Yasaklanmak istemiyorum.
Son seçeneğin ne? Çabuk anlat.
Hemen öğreneceğim. Çok meraklıyım. Ne bu?
Ya Rabbim.
Ne yapıyor bu?
Kanal üyesi olduğunuzda kilidini açtığınız özel emojiler kadar nadir bir mutasyon çıkarıldı çünkü sahip olan her saniye elli kat daha fazla altın kazanıyor.
Ne yapmalıyım? Yardım edin.